Cem hoş geldin.
Hoş bulduk. Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hop. Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Cem ne yapıyoruz kardeşim?
Şimdi bu bölümde artık ana adamızda ana görevleri yapacağız. Abi ben sana direkt iş git diyeceğim. Senin üstünde hayvan gibi tohum falan olması lazım.
Aynen aynen toparladık kardeşim.
Abi tarla üstünde ne kadar ne tohumu varsa hepsini ek abi. Full tarla yap. Sadece üstündeki pumpkin seedlerle karpuz tohumlarını, yani melon seedleri farklı bir yere koy abi. Diğerleriyle iç içe olmasın.
Aa.
Onlar tek sıra halinde olsun.
Okey. O zaman güzel düzenli bir tarla. Sen ne yapacaksın Cem?
Ben de abi şu deniz feneri görevini yapacağım. Bunun için ben çiçek miçek de topladım. Böyle renkli bir şey yapmaya çalışacağım ama o nasıl olacak bilmiyorum şu an.
Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar görev başlasın.
Haydi bakalım. Şeker kamışları sende mi? Duruyor mu?
Şeker kamışları bende abi.
Tamam, kamış, kamışını senin.
Bende olması lazım aynen.
Tamam abi, onlar direkt kum üstüne, suyun kenarına onlardan atabilirsin.
Dam üstünde o neler dam üstünde. O nasıl bir şarkıdır ya?
Ya hakikaten terbiyesizlik ya.
<laughs> Aynen.
Ayıptır ya.
Yani terbiyesizliğin dibi ya.
<laughs> Ulan biz yapsak olay olur ha.
Aynen. <laughs> Ama o yapınca ya biz biz <laughs> aynen doğru diyorsun.
Ya gerçi olmaz, niye olsun ya. Biz, bizim artık, biz ipleyen mi var ya?
Biz hiçbir şey ne yaparsak yapalım olay olmaz Cem.
Abi yalnız blokların rengine bakar mısın?
Oo, sarı kırmızı.
Aynen. Cimbom Galatasaray falan. Hiç alakam da yok bu arada.
<laughs> Hiç alaka da yok ha. Bu arada arkadaşlar top kare deseniz inanırız o derece yani.
<laughs>
Hiç sıfır.
Aynen aynen.
Sen sağ bek. Ne bileyim ben sağda bir yer.
Şöyle çeviriyorum.
Bu arada hakikaten bunu ben seçmedim. Sadece sarı ve kırmızı çiçek toplayabildik arkadaşlar. Yoksa hani Galatasaray'la alakası yok.
Aynen. <laughs>
Sonra oradan da kızmayın bize de. <chuckles>
Zaten her şeyden kızıp duruyoruz ya. Kızmayın oğlum.
Adamı hasta etmeyin.
Kızmayın lan. <laughs> Kızmayın lan. <laughs> Ben sinirli değilim.
<chuckles>
İşte sinirlenme falan diyor karşıdaki sana. Ne sinirlenmesi ya?
<laughs> Ben sinirli değilim ya.
<laughs> Ben sinirli değilim. Ya bağırarak konuşuyor. Ben bağırmıyorum.
<laughs> Aynen aynen ya.
<laughs> Tipik insan psikolojisi ya.
Bak kemik memik varsa abi bu arada şey yapabilirsin ya, büyütebilirsin de yani.
Hem bir bakayım mı?
Şimdi bu arada yapabilirsek bu fenerin üstüne hakikaten Minecraft'taki fenerden craftlayıp koyacağım ben de.
<laughs>
Şimdilik sadece bina olarak kalsın yani.
Can buraya otuz bir tane odunu kim koydu?
S, diğeri de onun kadim dostu J.
Bu bir mesajdır. Bilinçaltı mesajı.
A, bu arada abi baksana oradan, bunun yüksekliği nasıl olmuş? İyi mi?
Abi fena değil. Hani varsa bloğun bir tık daha yükseltebilirsin.
Yükselteyim mi daha? Tamam, bir tık yükseltelim o zaman.
Üzerine de help yaz.
Help.
Help. <laughs> Help.
<chuckles> Ulan adada mahsur kaldık. İnşa ettiğimiz şeye bak. Deniz feneri. Çok mantıklı.
Evet. Abi buraya niye su gelmiyor lan? Nasıl sekiz olması lazım?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ha geliyor tamam.
Sonları aynen suya yakın yerlere ek kanka. Belki sondakiler şey olabilir. Bunun tepesi nasıl oluyor?
Su veren itfaiyenin hortumunu diyorsun yani. Dur.
Aynen öyle.
<laughs>
<chuckles>
Oğlum şşt, alo lan.
Güzel.
Lan. Şeker kamışlarını da şuraya ekeyim abi.
Ek, a, ek abi.
Ek abi. <laughs> Sarpatilla cosplay.
<laughs> Aynen.
Ek abi.
Ulan satıcı Sarp.
Satıcı Sarp. Parası bitince döner Cem.
Aynen, parası bitsin. Karıyla kızla yesin o paraları.
<laughs> Terbiyesiz Sarp.
Sonra tekrar gelir.
Ha bunlar şeye gömülü. Lan bir dakika dur.
<laughs> Abi deniz fenerinin tepesi hiç.
<laughs> Ne oldu lan? Has!
<laughs>
Has! Oğlum bu ne ya? Ya sen ne yapıyorsun Cem?
Ya bilerek yapmadım.
Kocaman bir tane.
Ya vallahi bilerek yapmadım ya. <laughs>
Arkadaşlar buna ne isim verelim yorumlarda yazsanız abi.
Ya oğlum hakikaten çok kötü oldu ya.
<laughs> Yorumlarınızdan yazdığınız <laughs> isme göre vereceğiz.
<chuckles> Ya ben orada güzel gibi görünüyordu yukarıdayken, aşağı bir indim hakikaten şeye benziyor ya.
<laughs>
Neyse abi adayı uzaktan tanırız artık.
Tamam.
Bu adanın adı da belli oldu şu an.
<laughs> Bu adanın ismi şey, birbirini bikenler.
<laughs>
<laughs> Cem'le adaya düşersek olacak o.
<laughs> Ya oğlum şuna bakamayacağım şu deniz fenerine ya.
<laughs> Ulan ya. Ya. <laughs> Yani bizi kurtarmaya gelseler bile kurtarmaktan vazgeçerler.
Ya abi çok kötü görünüyor ya. Neyse bak.
Harbiden.
Oo bu arada şeker kamışları güzel olmuş.
Aynen o köşe.
Buraya bir renk geldi ya. Sahil güzel görünüyor.
Değil mi? Gayet güzel oldu kardeşim.
Tap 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 tap.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Bu arada abi şu karpuz olanlar şu sağdakiler mi?
Evet.
Onlar orada işte büyümeyebilir ama biraz bekleyelim bakalım ya.
Niye büyümüyor?
<chuckles> Bana ne kızıyorsun ya? Allah. Niye büyümüyor ya?
<laughs> Niye büyümüyor la?
Ama dursun belki üstüne büyür ya.
He.
Bir bakarız, bekleriz yani.
Tamam. Ben şöyle o zaman şu bal kabaklarını da ekiyorum.
Ya bu arada bizim tek sıkıntımız arkadaşlar yatak yok bizde.
Evet. Yani o da çok ciddi sıkıntı.
Gerçi ya, aynen yaratık maratık sıkıntısı olmuyor da yani gece oynamak bir tedirgin ediyor insanı yani. Buraları kırıyorum yine.
Gel bakayım. Tamam.
Şöyle.
Ben de buraya bir kapı yapıyorum. Al sana kapı. Evet.
Şimdi abi sende olta vardı.
Tarlamızı da yaptık.
Olta duruyor mu?
Olta.
Olta burada değil. <chuckles> Olta şeyde, bizim öbür sandık var ya, eşyaların bir kısmı orada kaldı.
Lan ne yaptık oltayı?
Orada mı kaldı acaba?
Acaba orada mı? Bir bakayım. Öbür sandık şu sahilde falan mıydı?
Diğer a, yok, diğer adada bir tane sandık bıraktık ya biz abi geçen bölüm.
Ha, doğru.
Ben oradan toplamaya çalıştım da üstünde olan.
Yok lan üzerimdeymiş. Şu an küfür yedim arkadaşlardan.
Ha üstünde mi?
Aynen.
Güzel güzel. Abi birkaç balık tutabilir misin ya bu arada? Ekmeğimiz azalıyor çünkü.
Aynen.
Bunları ekiyorum.
Tamam.
bir, iki, üç, dört.
Ben de o zaman e, balık tutacağım. Akdeniz akşamları
Vay be. Vay be.
bir başka oluyor.
Tey tey.
Hele bir
Hele bir de, hele bir de.
<laughs> Suriye versiyon. Tarla görevleri bitti değil mi?
Ya
Full yani bitirdik.
tarla görevleri hatırladığım kadarıyla bitti. Yalnız bizim öbür adaya bir ara gitmemiz lazım. O sandıkta birkaç önemli eşya bıraktık abi.
Aynen.
Onlar kalsın orada, önemli değil.
Onu alırız ya, yakınımızda zaten. Buğday tarlası yap demiş. Karpuz tarlası yap, patates tarlası yap, havuç tarlası yap, şeker, bal kabağı, aynen.
Ha, havuç kaldı galiba.
Bir havuç kalmış.
Şeker kamışını da yaptık. Bir havuç kaldı tarlada. Abi ahır yapma görevi var bak. Bir sonraki bölümde onu yapacağız. Ahırın içine de balya yapı koy diyor.
Aynen.
Onları yaparız.
Aynen. Yaparız arkadaşlar.
Da hayvan eğit falan demiyor zaten yani. Ok ve yay falan yapacağız.
Hayvan yok.
Adayı genişletme görevi var bir de. Bir arada onu yaparız.
Tamam. En son bölüm yaparız onu.
Altın elma görevi bizi zorlayacak abi sadece. Altın elma görevi var.
Nuggetlar, nugget bulmuştum.
Nugget, nugget. Dört tane nugget var burada.
Nugget. dört tane nugget. on dört tane de bende var.
İstiyor. Biz şöyle bir şey yapabiliriz abi. Buradan sana da söyleyeyim. Arkadaşlar da yorumlarda yazsın. Biz video dışında arkadaşlar çevredeki adalara bir gidip gezebiliriz. Çünkü video içinde bunu yaptığımızda çok uzun sürecek.
Evet evet. Yani bir de sıkıcı oluyor arkadaşlar. O şekilde yapabiliriz yani.
Aynen.
Gayet güzel olur.
Oradan malzemeleri toplayıp direkt bölüm içinde görevleri yaparız. Öyle bir şey yapabiliriz. Diğer türlü çünkü hakikaten bir iki saat bizim bir toplama görevine çıkmamız lazım yani.
Aynen öyle. yüz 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 falan olmaz. Aa!
<laughs> Aynen.
Lan oğlum ya.
yüz yüz yüz.
<laughs> yüz yüz yüz. Balık.
Tutabildin mi abi bu arada? Balık lazım.
İki tane var.
Acil balık lazım.
İki, iki tane var bende şu an. Sarp hakkında ne düşünüyorsun Cem?
Burada abi Sarp ağır vurduruyordur.
<laughs> Net.
Aksini iddia eden de vurduruyordur. Ya adam hakikaten sattı gitti arkadaşlar ha.
Ulan
Şaka değil yani. Bayağı gitti herif ya.
ya bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu adam gittiği zaman bizim de haberimiz olmuyor ha böyle.
Valla bize de haber vermeden gitti. Nasıl satıcı bir herif ya bu.
Ha. Çok satıcı ya. Yani herkes yoruma satıcı Sarp yazsın. Yeter artık, sıkıldık ya.
Bu abi alem yapmaya Ukrayna'ya gittiyse ne olacak?
Oy, bir de o havalimanında tam böyle inerken lak diye.
Abi bu arada burada oğlum gemi varmış adanın dibinde bizim bakmadığımız.
<laughs>
yedi tane deri çıktı içinden. üç tane de kömür çıktı. Kömür olmamış işte. Kömür ne abi?
Hoppa tamam. Ya oğlum kömür dediğin nedir ki ya, onu biz de yaparız ya. Sıkıntı yok ki.
Güzel. Bu arada müzik C D çalar buldum abi.
Müzik C D çalar. Güzel.
<laughs> Evet, müzik C D çalar neyse artık.
<laughs> Aa, getirsene onu bana.
Dinleyelim değil mi abi?
Aynen ya. Gel biraz dans edelim Cem.
Dur abi getirme, getirmeye çalışıyorum da şu an.
Getirma. <laughs> İç, içma.
Getirmeye çalışıyorum. Lan öleceğim, öleceğim. Vallahi öleceğim bu sefer.
Lan ölme lan ölme. Lan, lan ölme.
Vallahi öleceğim. Yemin ediyorum lan. Bir kalbim kaldı.
Lan ölme sakın.
Bir kalbim kaldı.
Aman bak ya, manyak manyak işler yapma Cem ya.
Dur abi dur. Ben sana şeyi getirmeye çalışıyorum burada. Senin için uğraşıyorum.
Ah, getireceğim.
Getireceğim, getireceğim. Abi bunlar kırılıyor orada duruyor ya.
Cem ulan sen de tam böyle yurt dışı vloglarına başlarken ne, nereden çıktı bu şimdi ya?
Ne abi, savaş mı?
Aynen. <laughs>
Vallahi yapacak bir şey yok. Oğlum, abi öldüm. Öldüm abi.
Lan!
Aa!
Abi öldüm, eşyalarım gitti.
Neredeydin? Neredeydin? Söyle.
Abi ay suyun altında başladım bir de. Abi eş-, bütün eşyalar gitti, onları toplamamız lazım.
Abi tamam, nerede? Ben hemen koşabilirim oraya doğru.
Abi ana adadayım. Dur bir dakika, ben geliyorum şuraya doğru.
Tamam gördüm seni.
Burada değil ama bu tarafta değil abi. Dur dur. Tam tersi istikamette.
Tam karşıya doğru mu yani ben?
Aynen aynen. Ya bir tane batık gemi gibi bir şey olması lazım abi.
Abi direkt ben o görevi alıyorum şu an, hepsini toplayacağım Cem.
Abi toplayabilirsen efsane olur. Değil mi? Ya bir canım gitti, şey oldu.
Ha gördüm gördüm tamam.
Sen alabildiğini al, ben de geliyorum, gerisini alayım oradan.
Gördüm. Geldim. Süper. Ee, gereksiz ne var lan üzerimde? Şunu at. Ay!
Bak bir de sen ölme, gözünü seveyim, bir de sen ölme ya.
Lan! Yok yok ölmedim tamam. Ölmedim.
Geldim. Tamam, temiz.
Hoppala cuppala. Ben şeyi almış mıyım, müzik diskini? Almışım Cem.
Tamam abi, güzel. Çalalım hatta, görevlerden biri de o- onları şeydi yani. Oynatmaktı.
Oynatmaktı değil mi? Hepsine bir bakalım arkadaşlar.
<chuckles> Oynatmak. <chuckles>
Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım.
C D'ler şeyde abi, öbür tarafta değil mi C D'ler? Senin üstünde niye C D var ya?
Bir tane aldıydım.
Sağ tıklasana abi ona. C D ile.
Ne? C D'ye mi? Evet sağa tıklıyorum zaten ama şey yap.
Aa, o zaman bu C D çalar değil o zaman bu. Bu ne abi?
Ne oğlum bu?
<laughs>
<laughs> Hey.
Abi C D çalar başka bir şey olabilir, bilmiyorum. Ben bu diye biliyordum ya.
Tamam ben de bu diye biliyordum ama yerleştirimci...
C D yerleştirme yeri. Bilmiyorum, herhalde bu değil arkadaşlar. Yorumlarda yazarsınız ya. Bu değil mi?
Aynen arkadaşlar, bir yorumlarda yazın bir görelim. Cem, okey, tarlayı yaptık.
Tamam, deniz fenerini yaptık.
Ee, deniz fenerini yaptık.
Tarlayı yaptık.
Her şeyi yaptık Cem.
Aynen.
Ee,
Bir sonraki bölüme kadar da biz malzemeleri toplayacağız arkadaşlar. Diğer kalan görevleri yapacağız. Benim tahminimce abi iki üç bölüm sonra bu seri bitecektir.
aynen. Aynen. Zaten bir mini seri olarak başladık arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda farklı serilere de girişeceğiz. Ama bu seriyi bitireceğiz Cem, ona göre.
Aynen.
Arkadaşlar İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdan bana yorumda yazabilirsiniz. Yüzlerce farklı içeriği barındıran kanalımı gezebilir veya yandaki videolardan birine tıklayabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.